Efendim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bütün yollar yenileniyor. Yeni yollara yeni yollar ekleniyor. Tabii yol deyince araba akla geliyor. Araba demek de güven demek, tercih demek. Hyundai Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yıllardır Özok Otomotiv'in e, markası altında satılıyor. Burada servisi yapılıyor. Şimdi bunlar hakkında, yeni gelen modeller hakkında Özok Otomotiv'de biraz bilgi alacağız. Yanımızda Kemal Bey var. Sizi bir tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Kemal Yaşar, Özok Grup'ta, otomotiv grubunda genel müdür görevindeyim. Tüm tesisimizi sizinle birlikte gezip, yeni araçlarımızı biraz paylaşıp, güncel bilgileri sizinle paylaşmayı bugün arzu ediyoruz. İnşallah hem otomotiv sektörüne hem almak isteyen müşterilerimize bir ışık tutarız.
Peki soralım. Şimdi e, artık devir ekonomi devri. Biliyorsunuz elektrikli arabalar çıktı, hibrit arabalar çıktı veya daha az yakan yine benzinle veya e, mazotla çalışan dizel arabalar var. i yirmiler e, bunlar şu anda çok önemli. Halkımız da çok sevdi i yirmileri. Sokakta yola çıktığımızda i yirmileri çok görmeye başladık. Ne özellikleri var, bize anlatır mısınız?
i yirmi araçlarımız özellikle son teknolojiyle donatılmış olanlarda e, yarı hibrit motorlar, yarı elektrikli, yarı benzinli şekilde e, aktif olarak çalışıyor. Bu hem performans anlamında daha iyi, daha süratli ve daha emniyetli bir e, verim almamızı sağlıyor. Aynı zamanda da araçların yakıt tasarrufu anlamında da çok daha iyi bir yere gelmiş olmasına e, fırsat veriyor. İyi.
Şu anda şu anda yeni gelen araçlar var. Hyundai fabrikasından çıktı, sıfır kilometre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldi ve bugün ilk kez bizimle görücüye çıkıyor.
Doğrudur. Doğrudur, doğrudur. i on, i yirmi ve Bayon modelimiz şu anda showroomlarımızda müşterilerimizin e, beğenisine sunulmuş vaziyette.
i yirmi e, ile başlayalım. Hemen önümüzde çok güzel kırmızı renkte bir araç var.
Evet, evet, ateş kırmızısı.
Ateş kırmızısı diyoruz. Mesela bu arabanın özellikleri nelerdir?
i yirmi ateş kırmızısı olan aracımızın e, otomatik vites, açılır tavan, on yedi inç çelik jant, metalik boya, kararmış siyah e, arka camlar, iç kısmında, iç donanımında dijital kliması, çok geniş, ferah ve e, kullanıcıyı ve yolcuları rahat ettirecek bir iç e, tasarım. Aynı zamanda L E D ekran, dokunmatik ekran, geri görüş kamerası, tüm emniyet unsurlarını içeren çarpışma önleme asistanı, yol şerit takip asistanı, dokunmatik çalışıp durma yani start stop özelliği.
Dokunmatik değil mi bunlar? Start stop.
Evet, dokunmatik, dokunmatik sayamadığımız daha birçok özellikleri var. Zaten standartlaşmış olan elektrikli camları, elektrikli aynaları, işte geri görüş kamerasını sıralamaya gerek yok. Onların dışında, standardın dışında birçok aksesuar aracın üzerinde mevcut.
Renk seçenekleri nedir bu modelde?
Beyaz, siyah, kırmızı Çok iddialı bir yeşil sarı rengimiz var. Çok sevilen bir renk. Aynı zamanda siyah tonlarımızın, siyahımızın iki tonu var. Grafit e, siyahı ve normal siyah.
Bu beyazı mı oluyor?
Evet, bu beyaz oluyor. Bu biraz önce bahsettiğim iddialı olan rengimiz.
Aa, bu da renk olarak hakikaten özellikle gençlerin çok seveceği bir renge benziyor bu.
Çok şık, çok şık. Evet, evet, evet.
Değil mi? Genç müşteriler için veya kendini genç hissedenler için inanılmaz güzel bir model.
Arabanın, arabanın tüm detaylarını gösteren bir renk. Aynı zamanda e, modele de çok yakışan bir renk.
De-, demin saydığımız kırmızı, ateş kırmızısına saydığımız tüm özellikler, aksesuarlar bu araçta da var.
Aksesuarların aynısı bu araçta da var. i yirmide şu anda bizim ithal ettiğimiz üç farklı paketimiz var. Giriş paketi, e, orta paket ve üst paket dediğimiz üç farklı paket var. Bu paketlerin e, maksadı müşteriye değişik fiyat alternatifleriyle aynı aracı farklı donanımlarla sunabilmek. Bu arabalarda başlangıç fiyatımızla e, en üst donanım fiyatımız arasında üç bin euro fiyat farkı var. Müşterilerimiz bunları daha detaylı showroomlarımızda bilgi olarak alabilir. Test sürüşünde mutlaka bekliyoruz. Test sürüşü.
Test sürüşü de yapabiliyoruz. Bu arada bir tane Bayon var yanımızda. Bunlar da yeni çıkan e, arabalar. Yeni e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görmeye başladığımız araçlar. Bunun hakkında da bilgi alalım sizden.
Evet, doğrudur. Bu araçlarımız e, yeni üretilmiş, yeni çıkmış, model olarak, tasarım olarak da yeni yenilenmiş e, bir araç. Aynı şekilde bunların da üst ve e, orta modeli var. Bizim şu anda showroom'umuzda her iki modelden de mevcut. Bu araçlarımızda da aynı şekilde biraz önce saydığımız gibi özelliklerin tümü mevcut. Yani açılır tavan, geri görüş kamerası, otomatik vites, dijital klima, e, çarpışma önleme asistanı, yol şerit takip sistemleri ve içeride dokunmatik büyük L E D ekranlar.
Ya bir arabada olması gereken tüm özellikler, her şey var.
Her şey var. Ön, ön park sensörü, arka park sensörü, yani bunları saymakla bitiremeyiz. Kısacası e, şu anda otomotivde e, kullanılabilen, emniyet e, faktörü olabilen ve aksesuar anlamında kullanılabilen her şey, her şey bizim araçlarımızda fazlasıyla mevcut.
Veya yol tutuşla ilgili. Tabii. Şimdi bunlar bir e, alt e, i onlar daha mini, daha ufak.
İyonlar başlangıç,
Özellikle böyle park ederken <laughs> sorun yaşamayacağınız arabalar.
İyonlar başlangıç modelimiz. Yani i on esasında e, bizim ülke şartlarında küçük e, mesafelerde, kısa mesafelerde veya park sorunu yaşanan yerlerde çok ideal bir araba. E, bu araçların da çok beğenildiğini, piyasada çok satıldığını, tutulduğunu biliyoruz zaten. E, bu yüzden ara, showroom'umuzda mutlaka e, i onumuz da hiçbir zaman eksik olmuyor.
Efendim araçlarımızı gördünüz. Sizi bekliyor. Gerçekten çok güzel arabalar. Ee, isteyenin zevkine göre, rengine göre, modeline göre standartları var. İşin bir de tabii mali tarafı var. Mali tarafı kadar servis tarafı da çok önemli. Çünkü arabayı alıyorsunuz. Ondan sonra bir şey olduğunda arayın ki bir muhatap bulasınız. Ee, o konuyu da konuşacağız. Evet, şimdi biraz ödeme koşullarından ve her şey bitti, arabayı aldık, evimize gittik. Ola ki bir sorun oldu veya kaza bela başımıza geldi.
Olabilir.
Ondan sonrasında neler olacak onları sizden dinleyelim.
Araçlarımızın e, müşterilerimize kolay ulaşabilmesi için bankalarla yaptığımız özel anlaşmalar var. Bu anlaşmaların içeriği önde küçük bir peşinat verip geriye kalan miktarın altmış aya kadar vadelendirilmesi şeklindedir. Burada da rakamlar çok küçük e, olarak çıkıyor. Yani üç yüz, üç yüz elli, üç yüz altmış euro civarlarında taksit miktarları çıkan araçlarımız var. Dolayısıyla bu müşterilerin araçlara daha kolay ulaşabilmesini veya daha rahat e, erişebilmesini sağlıyor. Özel anlaşmalarımız gereğince uygulanan faiz oranları zaten düşük. Dolayısıyla hem ekonomik hem de daha hesaplı olarak e, müşterilerimize bunları sunabiliyoruz. Sorduğunuz soru evet mümkün. Yani herkesin başına kaza bela gelebilir. Bu durumda da tek muhatabınız yine aynı şekilde Hyundai servisi Özok Otomotiv. Burada beş yıl veya yüz bin kilometre garanti sürecimiz var. Servis bakım aralıkları düzenli yapıldığı takdirde ve araçlarımız burada gerekli hizmeti düzenli şekilde aldığı takdirde yüz bin kilometreye kadar veya beş yıl e, garanti kapsamından her konuda faydalanabiliyor.
Şunu soralım ama bu çok kafa karışıklığına neden oluyor. Ben de başıma geldi. İşte araba bir arıza göstergesi oluyor. İşte tanıdık Ahmet Usta var, Mehmet Usta var. Oraya götürülüyor. Orada bir şeyler oluyor. Sonra servise geldiğinde arıza giderilmediyse problem çıkıyor.
Evet.
Onu birazcık hem izleyeni bilinçlendirelim, hem bu konuda insanların ne yapması gerektiğini bir kez daha söyleyelim. Sizin gibi uzman birisinden.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi araçlarımız eğer garanti kapsamındaysa, yani ilk beş yılın veya yüz bin kilometrenin içerisindeyse tüm servis bakımlarımızın ve arızalarımızın yetkili serviste, Hyundai servisinde, Özok Otomotiv'de yapılması lazım. Bunun sebebi şu, işin ehli olan ve bu işe gerçekten hakim olan kişiler tarafından yapılan süreçlerin garantisi devam ediyor. Aksi takdirde yolda kaldınız, başka birisi müdahale etti, yapılmaması gereken yanlış bir uygulamadan dolayı bir zarar veya bir hasar oluştu. O zaman garanti kapsamının dışına çıkan bir süreç başlıyor. Bu da müşterinin e, kaybı olmuş oluyor.
Şimdi Kıbrıs küçük yer, işte tanıdık Ahmet'i arayayım, Mehmet'i arayayım.
Bizi arayın yeter. Biz olduğunuz yol yardım var, biz olduğunuz yere geliriz.
Yol yardımı da var.
Gelemezsek aracınızı çekeriz. İki tane donanımlı çekicimiz hazır duruyor ve bunu ücretsiz yapıyoruz. Dolayısıyla müşterinin bize ulaşmasında ve bu hizmeti almasında hiçbir sakınca yok. yedi yirmi dört telefonlarımız açık.
yedi yirmi, ha onu soracaktı.
yedi yirmi dört telefonlarımız açık.
yedi yirmi dört, pazar günü de olsa.
Evet. Pazar gün veya gece yarısı hiç fark etmez. Özok Otomotiv'in servis e, telefonunu aradıkları anda acil servis, yol yardım hemen hizmet vermeye hazır.
O yüzden emin ellere bırakmak gerekiyor. İşte Ahmet Usta tanıdıktır, Mehmet Usta akrabamdır deyip gerek yok.
Gerçekten öyle. Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Arabayı aldığınız yere götürüyorsunuz. Bunlar zaten garanti kapsamında olduğu için e, ekstra bir şey yapmaya da gerek yok.
Zaten zaten müşterinin ödeyeceği bir şey yok.
Öyle bir.
Yani burada müşteri dışarıda bir iş yaptırırsa, servis dışında bir iş yaptırırsa orada para, para ödeme ihtimali var. Parayla yaptırma ihtimali var. Bizim bünyemizde aracın garantisi olduğu için zaten bir şey ödemeyecek. Ne diye dışarıya gitsin? Bizi arasın, biz gereken desteği zaten vermeye hazırız.
Peki son olarak eklemek istedikleriniz var mı? Yeni arabalar geldi. Bunlar daha yeni geldi galiba.
Evet, araçlarımız yeni geldi. İkinci parti araçlarımız kısmetse bir haftaya kadar tekrar burada olacak. Ve arkası kesin.
İkinci partide neler geliyor? Aynıların devamı.
İkinci, ikinci partide yine Bayon ve en çok tercih edilen i yirmilerimizden var. Or-, oradan sonra gelecek olan Tucson'larımız, Santa Fe'lerimiz ve başka yeni model araçlarımız illaki olacak. Sene sonuna kadar tüm ürün yelpazesini tamamlamayı hedefliyoruz zaten.
Çok böyle özel modeller varsa burada olmayan onları getirebiliyor muyuz?
Var, var. Elektrikli araçlarımız var. Yeni çıkmış, tasarımı yeni bitmiş, üretilecek olan araçlarımız var. Çok güzel e, yollarımıza çok yakışacak i otuz diye bir model var. Kısmetse yakında o showroomlarımızda olacak. Kıbrıs ölçeğinde e, çok kullanışlı ve gerçekten müşterinin çok hoşuna giden bir model. Buna benzer daha sürprizlerimiz olacak. Bizi takip, takip etmeye devam edin diyoruz.
Biz takip edeceğiz de izleyenlerimize de göstereceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.